Arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün e, arkadaşlarım en sev ama en çok sevdiğim arkadaşlarımı söyleyeceğim. Bu Ada, Ada Şaşa. E, onu çok seviyorum yani, gerçekten onu çok seviyorum. Biz artık onunla küsmediğimize söz verdik. Ben Ada'dan bir yaş büyüğüm çünkü on, Ada on dört, ben de on beş. Bu da benim simsiyah giyinmem. Ben simsiyah giyinmeye bayılırım. Çünkü siyah benim en sevdiğim renk. Ve bu da Açelya. Açelya çok güzel. Ben onun e, profilimde yüz, yüzüm, yüz, yüzünü bir tane gözlem videosu vardı. İşte onun saçını <laughs> nasıl buldum. <laughs> Saçını buldum. Bu arada e, Açelya'nın hani saçını e, bir kahverengi sandım, bir siyah sandım. Ama e, resmi yani yüzünü görünce e, saçını sanki böyle siyah zannettim. O yüzden siyah oldu. Neyse, bu işte böyle güzel ama Açelya çok tatlıymış. Bir de Ada da, Ada da çok tatlıymış. Ben biraz e, soluk gibi görünüyorum, aynı Wesley gibi olmuşum. <laughs> Evet. Oyunun ismini göstereyim size yüklemek isteyenlere. <clears throat> Lily Diary <clears throat> şey Play Store'da var. Ay şarj on yedi, ben şarj şarj edeceğim hemen. Bu arada Blackpink'in en güzel e, Blackpink Lisa'nın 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 en beğendiğim video, en beğendiğim fotoğrafı var. O kadar güzel ki aşık oluyorum resmen, o gözlerimden alamıyorum. Blackpink Lisa tatlı fotoğrafları. Çok tatlı. Bakın kardeşime hemen de çıktı. Ay çok ya. Bu arada bu kocaman lollipopu nereden buldu? <laughs> Çok tatlı. Yerim kız. Bu da tatlı. Bu da çok tatlı. Ay Lisa'ya bayılırım. Hmm, bu da çok tatlı. Hepsi tatlı. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Telefonumu şarj edeceğim. Bay bay.